Merhaba arkadaşlar, müjdeli bir haberi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk yaptığı duyuru ile hem işçi hem işverene nefes aldıran kısa çalışma ve işsizlik ödemelerinin üç Eylül'den itibaren hesaplara yatırılacağını belirtti arkadaşlar. Biliyorsunuz zor bir dönemden geçiyoruz. İnsanların geçinme sıkıntıları bir hayli arttı. Özellikle pandemi süresince işsiz kalanlar, az parayla çalışmak zorunda olanlar, emekliler ne yazık ki geçinmekte zorlanıyorlar. Özellikle özel sektörde çalışıp kısa çalışma ödeneğiyle geçinmeye çalışanlar ve işsizlik maaşı ödemeleri bekleyenler için üç Eylül yani Perşembe gününü Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Sayın Zehra Zümrüt Selçuk işaret ediyor arkadaşlar. Ağustos ayına ilişkin işsizlik ve kısa çalışma ödemelerinin üç Eylül'den itibaren vatandaşların hesaplarına yatırılacağını Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk duyurdu arkadaşlar. Bakan Selçuk, Ağustos ayına ilişkin işsizlik ve kısa çalışma ödeneği ödemelerini üç Eylül'den itibaren T C kimlik numaralarının son hanesine göre vatandaşlarımızın banka hesaplarına yatıracağız dedi. İ B A N bilgileri bulunmayan vatandaşlara ödemeler P T T üzerinden yapılacak dedi. Kimlik numarası son hanesi sıfır, iki, dört olanlara üç Eylül'de, altı, sekiz olanlara dört Eylül'de ödemeler yapılacak dedi arkadaşlar. Umuyoruz daha fazla zorluk çekmeden şu pandemi sürecini atlatırız. Umuyoruz üretim odaklı yeni bir dönemle sıkıntılarımızı geride bırakırız arkadaşlar. Aşağıdaki yorum bölümünden siz de düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.